Kampanya Babası YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün bim kataloğunu inceleyeceğiz. bim dokuz Mart Salı aktüel kataloğunu inceleyeceğiz. Gördüğünüz üzere sitemiz üzerinden bu katalogların hepsinde çekilişlere ve internet danışmanlığına kadar çoğu şeye ulaşabilirsiniz. Bugünkü konumuz dokuz Mart Salı bim aktüel kataloğu hakkında olacak. Gördüğünüz gibi sitemiz üzerinden e, bütün listeye ulaşabiliyorsunuz. Bütün listeye ulaşmak bu kadar basit. Bir tıkla listemize ulaşabilirsiniz. Ürünleri inceleyecek olursak yüksek kalitede olduğunu fark ediyorsunuzdur umarım. Fıstık ezmesi gelecek, sporculara özel bir sürü ürün geldiğini görüyoruz. Fıstık ezmesi üç yüz yirmi gram on yedi lira doksan kuruşluk fiyat etiketiyle gelecek BİM'e. Meyve bar kırk gram mandalinalı ve misket limonlu iki lira doksan beş kuruş adedi. Protein tozu gelecek yüz elli gram on altı lira doksan kuruş. Ürünler hakkındaki yorumlarınızı belirtirseniz diğer vatandaşlarımız için de faydalı olacağını söyleyebiliriz. Protein bar elli gram dört lira elli kuruş adedi. Multivitaminli içecek dört tane iki yüz elli mililitre olarak satılıyor. yedi lira doksan beş kuruş fiyat etiketine sahip. Nescafe onlu hazır kahve üçü bir arada beş lira doksan beş kuruş, fiyatının uygun olduğunu söyleyebiliriz. Tanesinin bir lira civarlarında satıldığını varsayarsak dört lira gibi bir karınız olacağını söyleyebiliriz. Antep fıstığı kreması gelecek iki yüz gram yirmi üç lira doksan kuruşluk fiyat etiketine sahip. Ürünün hakkında hiçbir fikrim yok. Ürünle alakalı yorumlarınızı yorumlarda belli ederseniz diğer vatandaşlarımıza da faydası olacağını söyleyebiliriz. Cevizli pekmezli özel pestil dört yüz gram on dört lira doksan kuruşluk fiyat etiketine sahip. Zencefil aromalı gazoz Finike marka altılı sekiz lira doksan beş kuruşluk fiyat etiketine sahip. Bir Beyoğlu gazozu kadar iyi olur mu bilemem ama denemenizde fayda var. İkili pak- paket olarak iki tane bir litrelik Coca-Cola ve Fanta yedi lira doksan beş kuruşluk fiyat etiketine sahip. Ürünün tekli olarak beş buçuk liraya beş liraya satıldığını varsayarsak iki lira gibi bir karınız olacağını söyleyebiliriz. Kavrulmuş fındık gelecek Simbat marka dört yüz gram otuz bir lira doksan kuruşluk fiyat etiketine sahip. Badem ve karamelli çikolata Milka üç yüz gram on dokuz lira doksan kuruş. Ürünün fiyatı yurt dışına göre çok pahalı olduğunu söyleyebiliriz. Yurt dışındaki insanlar bunu çok küçük paralara sahip olabilirken yirmi lira gibi fiyat olması üzücü. Sade patates cipsi gelecek Ruffles ve e, Ruffles hem ketçaplısı var hem sadesi var. altı lira doksan beş kuruşluk fiyat etiketine sahip. Fesleğen limon aromalı maden suyu Beypazarı yeni tasarımıyla Beypazarı ürünlerini piyasaya sunmuş bulunmakta. yedi lira doksan beş kuruşluk fiyat etiketi var. Altılı paket halinde satılıyor ürün.
Benim o Hindistan cevizi marshmallowlu bisküvi büyük versiyonu bu yedi lira elli kuruş. Albeni beşli paket beş lira elli kuruş. Albeni'nin tanesini bir yirmi beş veya bir buçuk liradan satıldığını varsayarsak bu ürünü almak sizin için karlı olacaktır. Bence tekli ürün alacağınızı toplu ürün almanız ekonominiz için daha mantıklı olacaktır. Yulaflı frambuazlı bisküvi, eti gönlü bol. Evet, Burçak'ın farklı versiyonları güzel bir ürüne benziyor. altı lira doksan beş kuruşluk fiyat etiketine sahip. Çikolata dolgulu mini sufle Ülker Olela beş lira doksan beş kuruşluk fiyat etiketine sahip. Alınabilir. Güzel çerez ürünler. Akşam çayınızın yanına alabileceğiniz ürünler tabii ki bunlar. Şekersiz fındık kremalı gofret. Şekersiz olması sporcuların işine geleceğini düşünüyorum. dört lira elli kuruşluk fiyat etiketine sahip. Evet. Kakaolu petibör bisküvi Ülker dört yüz elli gram üçlü paket. Eskiden bunlar dörtlü satılıyordu. Tabii annelerimiz daha iyi bilir bunu. beş lira doksan beş kuruşluk fiyat etiketine sahip. Fiyat hakkında bir araştırma yapmadım. Uygun fiyatlı olduğunu söyleyebilir miyiz bilemiyorum ama Finger bisküvi de gelecek yedi yüz elli gram. Bu beşli paket olaraktan satılıyor. dokuz lira elli kuruş. Ülker'in ürünleri güzeldir. Diğer, e, BİM'in, A yüz bir'in kendi markalarına göre daha lezzetli olduğunu söyleyebiliriz. Marshmallow Bebeto bisküvi şeyi gelecek. altı lira doksan beş kuruşluk fiyat etiketine sahip. Oyuncaklı kapsül lollipop dokuz gram. Tanesi dört lira doksan beş kuruş. Çocuklarınız için tam bir can sıkıcı durum olabilir. Yani pek yararlı bir ürün olduğunu söyleyemem. Evet, diğer ürün sayfamıza geçecek olursak gördüğünüz üzere bu sayfamızda evet, ton balığı gelecek. Acılı ton balığı, ilk defa görüyorum bu ürünün böyle bir şey olduğunu. İkili yüz altmış gram on altı lira doksan kuruşluk fiyat etiketine sahip. Bu ürünler gün geç-, geçtikçe zamlanıyor. Yani on iki lira doksan kuruştan on altı lira doksan kuruşlara kadar çıktı. Sos çeşitleri geliyor. Evet, cheddar, ranch sos, acı sos, e, barbekü sos olmak üzere sekiz lira doksan beş kuruş adeti. Markanın kaliteli olduğunu söyleyebiliriz. Pirinç dokuz yüz gram Mahmut Rice diyor. Farklı bir marka. Ürünü denemeniz gerekiyor. Tadı hoşunuza gitmeyebilir çünkü yabancı menşeli bir marka. on yedi lira doksan kuruşluk fiyat etiketine sahip. yüzde yüz limon suyu limoni beş yüz mililitre beş lira doksan beş kuruş. Eğer bu ürün orijinalden limon suyuysa çok faydalı. Çünkü limonun kilosu beş lira zaten. bir kilo limondan bu kadar, e, limon suyu çıkartmak birazcık zor olabilir acemiler için. Ketçap mayonez seti geliyor. on üç lira doksan kuruşluk fiyat etiketine sahip.
Acı sos geliyor. Bol bol marka. BİM'in kendi ürettiği bir marka. Ürünlerin tarihine dikkat etmenizi öneriyorum. Ürünlerin tarihi geçmiş olabiliyor çoğu kere. dört lira doksan beş kuruşluk fiyat etiketine sahip bir ürün. Kırık pirinç bir kilo üç lira doksan beş kuruş. Kırık pirinç her zamanki gibi uygun fiyatlı satılıyor. Nar ekşisi Doğanay üç yüz kırk gram on dört lira doksan kuruş. Büyük, büyük ihtimalle cam şişede geliyor. Cam şişede gelmesi faydalı bir durum. Noodle üç yüz elli gram sekiz lira doksan beş kuruş. Ee, gerçek makarnayı seviyorsanız, normal makarnayı seviyorsanız daha doğrusu normal makarna yemenizi tavsiye ederim. Esmer küp ve toz şeker. Evet, altı lira doksan beş kuruşluk fiyat etiketine sahip. Ürün beş yüz gram, e, fiyatına göre iyi olduğu söylenebilir. Karbonat bir kilo yedi lira doksan beş kuruş. E, evde ihtiyacınız olabilecek bir ürün ve fiyatı da uygun diye düşünüyorum. Sirke geliyor. Elma sirkesi, alıç sirkesi, sade elma sirkesi yedi lira doksan beş kuruşluk fiyat etiketine sahip. Közlenmiş turşumsu biber altı lira doksan beş kuruş, beş yüz otuz grammış ürün. Kürek helva sarel, sade ve kakaolu olmak üzere yedi lira doksan beş kuruş. Helvayı masanızdan eksik etmeyin, faydasını göreceksiniz. Zeytin ezmesi <laughs> beş lira dört lira doksan beş kuruş, çok pardon. Kurutulmuş domates yüz gram beş lira doksan beş kuruş. Karışık biber turşusu üç yüz yirmi gram altı lira doksan beş kuruş. Sofra tuzu dört yüz gram Himalaya ve deniz tuzu olmak üzere ikiye ayrılıyor. altı lira doksan beş kuruş. Şişede geldiği için fiyatı pahalı diye düşünüyorum. Baharatlar iki yüz elli gram pul biber ve isot dokuz lira doksan beş kuruş. Fiyatlar uçmaya devam ediyor. Çiğ köfte dokuz yüz elli gram yedi lira doksan beş kuruş. Bu ürünler soğukta dondurulduğu için normal sizin marketten, yani normal çiğ köftecilerden aldığınız çiğ köftenin tadını alacağınızı düşünmüyorum. Evinizdeki kendi bileşenlerinizle bu ürünleri rahatlıkla yapabilirsiniz ki kendi yaptığınız çiğ köfte bim veya diğer markalardan alacağınız çiğ köftelerden daha kaliteli olacaktır. Evet, Kampanya Babası internet sitemizden ürünlerin incelemesini yaptık. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Farklı kampanyalar için Kampanya Babası internet sitesine tıklamayı da unutmayın. Bir sürü çekiliş yapılmakta, çekilişlerin takibi yapılmakta daha doğrusu. İninal kartla alakalı indirimlerle alakalı bir video da çekeceğiz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın.